Müvekkilimiz Gaziantep'te özel bir temizlik firmasında işçi olarak çalışıyor. Ee, işten haksız olarak, sebepsiz olarak çıkarılması söz konusu olmuş. Bunun üzerine bize başvuru yaptı. Biz de kendisinin kıdem ve ihbar tazminatı haklarının ödenmesi için dava açtık. Dava Gaziantep üçüncü İş Mahkemesi'nde görüldü. Ee, dava sırasında işveren tarafından e, bir takım belgeler sunuldu. Bu belgelerin içerisinde istifa dilekçesi de vardı. Müvekkilimizle görüştüğünüzde bu istifa dilekçesi mi verdiniz, e, nedir diye sorduğumuzda müvekkilim işe başlarken veya iş devam ederken bu belgeleri imzalamamız gerektiği söylendi işveren tarafından. İmzalamazsak e, kapının önü orada şeklinde beyanlarda bulundu. Biz de mecbur imzaladık, çalışmamıza da devam ettik denildi. Bunun üzerine biz de mahkemede savunmamızı bu yönde yaptık. Dinlenilen tanıklar bu yönde beyanlarda bulununca istifa dilekçesinin çalışırken alındığı ortaya çıktı. Bunun üzerine Gaziantep üçüncü İş Mahkemesi çalışırken alınan istifa dilekçesinin geçersiz olduğu, işçinin istifa iradesinin oluşmadığı, çalışmanın devam ettiği, bu sebeple kabul edilebilir bir istifa ortada olmadığına hükmetti. Daha sonrasında da işçinin haksız olarak işten çıkarılması sebebiyle yaklaşık on bin lira civarındaki bir kıdem ihbar tazminatının ödenmesi gerektiğini tespit etti. Tabii özel temizlik şirketi istinaf yoluna başvuru hakkını kullandı. Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi sekizinci Hukuk Dairesi'nde bu dosya incelemesi, istinaf incelemesi yapıldı. Aynı şekilde verilen yerel mahkeme kararı onandı. Gerekçesinde de Bölge Adliye Mahkemesi'nin gerekçesinde yerel mahkemeyi teyit eder nitelikte beyanlar, cümleler kurulmuş. Orada da istifa dilekçesinin çalışırken alınmasının istifa iradesi oluşmasının önüne geçtiğini, işçinin mecburiyetle bunu imzalamak zorunda kaldığını, bu sebeple bu dilekçeye itibar edilmemesi gerektiğini, yerel mahkeme tarafından verilen kararın doğru olduğunu, hükmedilen tazminatın ödenmesi gerektiğini dile getirerek bu takım bir takım böyle oyunlar düzenlenerek işçileri mağdur edilmesinin önüne geçildi.